Evet arkadaşlar, bugün Brawl Pass'ten sizinle birlikte ellinci stage'e geleceğiz ve efsanevi star hediyesini açacağız. Çok güzel bir video olacak. İzlemeyi unutmayın ve kesinlikle abone olmayı, like atmayı da unutmayın. İşte yapın bir şeyler. Duydunuz mu? Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz ben kırk dokuzuncu stage'e kadar geldim ve biliyorsunuz ki ellinci stage'de bitiyor ve efsanevi star hediyesini alıyorsunuz. Bugün onu almaya çalışacağız, alacağız ve hiper şa- Evet arkadaşlar, şimdi geldik, görevlere bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın buldum. Burada Bibi varmış. Bibi ile beş savaş kazanıyor. Biz zaten üçünü kazanmışız. Son iki tane daha kazanacağız. O zaman inşallah olur. Hadi bakalım, şimdi Bibi'yi bulalım. Evet arkadaşlar, sonunda Bibi'yi bulduk. Şimdi gidip bir tane etkinlik seçeceğim arkadaşlar. İnşallah güzel bir etkinlik çıkar. Bakın arkadaşlar, bu videoya çok uğraştım. Abone olun. Evet, etkinlik yerine geldik. Bakalım neler var etkinliklerde. Çok bir şey yokmuş. O yüzden knockout iyidir yani. Evet arkadaşlar, bu şu an maç yaptığım, siz sıkılmayın diye yedi nokta bir x'e ayarladım. Yani o hızda çok, yani çok uzun sürdü. Bu yüzden hızlandırmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bu arada ben yanlışlıkla bir adet daha maç yapmışım. Nedenini bilmiyorum. Yanlışlıkla yapmışım işte, elim çarpmış. Boş verin. Ve evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bitti. Sonunda yani. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Açıyorum, açtım. Ya arkadaşlar, bu ne bok gibi şey çıktı ya. Ya of. Ya bu anlamıyorum. Bunu da alsaydık bari. Ya neyse arkadaşlar, sinirim tepeme çıktı şu an. Allah belanı vermesin. Kapat ya.